Dostlar ben normalde ilk sıraya Varsayt koymuştum. Toprak dedi ki kankam onu ilk sıraya koyma. Ee, pardon ikinci sıraya koyma, ilk sıraya koy. Tamam yani bugün belli ki ben dokuz Warrior Imperial kolluk basacağım. on G B'ler akıyor mu? Ne oluyor abi amına koyayım? Şu on G B bir de biz alalım be. Şu on G B bir de biz alalım be. Kardeşim. Dırırı, dın dın dın, dırırı. Mami ne getirdin Mami? Mami eyvah eyvah ne getirdin Mami? <laughs> Ben dokuz okçu itemi basmamaya yemin ettim Mami. Bana niye dokuz okçu itemi bastırıyorsun amına koyayım ya? Ben bir spin attım. iki saat önce Angel Sword attı. Bu, ben, ben de geçen gerçi Razo aldım ya. Ben de geçen Razo aldım, artı altı G B ile yandı. iki yüz M'de ben aldım az önce. Alan alana. Dırırı, dın dın dın, dırırı. Bir de tersten devam edelim.
I've been watching you with dark eyes every night. Counting up your sins, I keep a list and checking it twice. I know where you've been, I smell the sin and you're looking nice.
You can't bury, you can't bury me. You don't love or not. I'm still broken in the gutter. It's just me on my side, but I leave you with the shudder. With the shudder. I got ghosts you don't wanna know. I, I, I got ghosts you don't wanna grow. Trying to forget I'm in your head, shatter up your spine. Trying not to choke a funny joke when you say you're mine. Lost your control, think you're alone, I'm still in your mind. You can't bury, you can't bury me. You don't love or not. I'm still broken in the gutter. It's just me on my side, but I leave you with the shudder. With the shudder. I got ghosts you don't wanna know. I, I, I got ghosts you don't wanna grow. With the shudder. I got ghosts you don't wanna know. I, I, I got ghosts you don't wanna grow. I got ghosts you don't wanna.
Baseline gonna make man shatter.
Bağırmam lazım. Alt komşu anama sövüyor.
Hayır. Ben yine okçu itemi basmayacağım dedim. Gittim okçu itemi bastım. Ben yine okçu itemi basmayacağım dedim. Gittim okçu itemi bastım. Hı hı. Bağırmam lazım. Saat dört kanka. Alt komşu anama avradıma sövüyor. Mage'nin gözü yaşlı ne alaka? Tormentor'la aynı A P. Ben şu itemi saat on birde basacaktım. Ortadan. Sövsün bence. Yok yok. Yok Merdo'cum. Merdom ne yapıyorsun?
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.